Selam arkadaşlar, ikinci bölüme hoş geldiniz. Evet, şu anda çok üzüldüm çünkü iki tane video çektim devamı. Yani şimdiki videoyu ikinci bölüm olarak. Hani şu anda çekiyorum ya bu ikinci bölüm. İşte iki kere çektim, depolama alanı birisi olmadı. Birisi de depolama alanı bitti. O yüzden yapamadım. O yüzden onun için 3 tane şu götten yedim arkadaşlar. Bakın. 3 taneden bir şey olmaz da abimin de var ya. Abi olmak işte böyle. İşte. O yüzden yemiyorum. Ya sizin için bir tane yiyeceğim. Evet. Böyle. Isırıyorum. Güzel. İçine bakın. Şöyle. Evet arkadaşlar. Sizin için yedim. Aa, kutu gitti. Tamam. Bakın. Hani en üstte beyaz çikolata var. Ortada çilek sosu var. Çilek kreması. En altta da çikolata var. Ama bakın size gösterdiğim gibi çilek sosunu abartmışlar. Çilek sosunu abartmışlar arkadaşlar. Çok az var. İşte güzel, 10'da 10. Görüşürüz. Bay bay. Vallahi çok güzeldi. <laughs>